Abi şu yerlerde ıslak olmasa var ya, müthiş olacaktı, müthiş. Şurada güzelce yatardım böyle. A bir sınıfı ehliyetini yeni almış olanlar, on altı yaşını doldurmuş gençler, ille de yarış motoru, ille de yarış motoru diyenler. Bu bölüm sizin için. K T M'nin dört beş yıl aradan sonra piyasaya sunmuş olduğu R C yüz yirmi beş modeli bu bölümdeki konuğum. Pist ıslak, o yüzden çok böyle bir şeyler yapamadık ama anonslarımızı yapalım. Ondan sonra ağlatacağım pisti, ağlatacağım. Açılışta da bahsettiğim gibi bu motosiklet on altı yaşını doldurmuş, A bir sınıfı ehliyete sahip, illa da ben yarış motoru seviyorum ve yarış motoru gibi bir motora sahip olmak istiyorum diyen gençler için üretilmiş bir versiyon. Çünkü yüz yirmi beş C C'lik super sport motosiklet hani çok mantıklı gelmiyor. Çünkü hani super sport demek ne demek? Yarışmak demek, yarış genleri demek. Büyük hacimler, büyük motorlar, gazı verdim mi uçan kaçan motorlar anlamına geliyor. O yüzden yüz yirmi beş C C'ler her markada olduğu gibi super sport sınıfında büyük abilerini taklit eden, onların rap-, replikası olan ve gençlere hitap eden motorlar. K T M'nin R C versiyonu da zaten bu sınıfta bazı özellikleriyle ön plana çıkıyordu ama dört beş yıldır piyasada yoktu. R C yenilendi. Tamamen yepyeni bir kasa, yepyeni bir, e, Euro beş motorla birlikte, e, piyasaya tekrar sürüldü. Dört başlıkta anlatacağım bu motosikleti size. Anlattıktan sonra tamamen tanımış olacaksınız diye düşünüyorum. Birincisi üzerinde bulunan motor bloğu. İkincisi özellikle çok konuşulan, bazı kesimin hiç sevmediği, bazı kesimin de çok güzel olmuş dediği tasarımı. Üçüncüsü özel ve farklı yönleri var bu motosikletin diğer muadillerinden ayrılan bu. Dördüncüsü de eksi yönleri, beğenilmeyecek yönlerinden bahsedeceğim. İlk önce motor bloğuyla başlayalım. Üzerinde yüz yirmi beş C C'lik Duke yüz yirmi beşlerden bildiğimiz motor bloğunun aynısı var. Fakat K T M demek ne demek? Motor bloğuna geldiğiniz zaman bütün muadillerinden ayrılan bir yönü var. Performans odaklı ve herhangi bir muadiliyle kıyasladığınızda abi bu biraz daha böyle çılgınca, biraz daha, e, iyi performans veriyor dedirten bir motor bloğu var bu motorun üzerinde. on beş beygir üretiyor ki muadillerinin birçoğu da on beş beygir verisini veriyor. Ama bu motor üzerindeki bu on beş beygir, e, birebir size o on beş beygiri yaşatıyor. Bunu da nereden anlıyorsunuz? yüz otuz altı kilometre hız yapabildiğin, e, teknik verisi var. Bu teknik veriyi dur bakayım bir kontrol edeyim, yapabiliyor mu gerçekten yoksa yüz yirmide kalıyor mu dediğinizde evet, e, teknik verisini birebir yaşattığını, on beş beygiri verdiğini görüyorsunuz. Bir denedim. O denediğim, e, V T R'yi de size izleteyim.
Evet sevgili arkadaşlar, bakalım iddia edildiği gibi yüz otuz altı kilometreye buldurabilecek miyim? Deniyorum şu anda, doldura doldura gidiyorum. Yanımda bir tane X-City var, benimle yarışıyor. iki yüz ellilik bir X-City. Helal olsun X-City'ye, iyi gidiyor. beşinci viteste doldurdum. altıncı viteste üzerine yaslandım, gidiyorum. Bakalım yüz otuzun üzerine çıkarabilecek miyim? yüz otuzu gördüm. Evet, yüz otuz bir, yüz otuz iki, hadi yüz otuz üç. Bir de yüz otuz dördü göster, onu da gördüm. Bravo. Ve devir kesiciye girdi. yüz otuz dört. Yani kağıt üzerinde yüz otuz altı yazıyordu. Ben yüz otuz dördü gördüm. yüz otuz dörtte de devir kesiciye girdi. Biraz daha yokuş olsa yüz otuz altıyı bulurdu. yüz yirmi beş C C'lik bir motor için bence çok başarılı bir veri bu. Normalde yüz yirmi beş C C'ler yüz on yüz on beş ideal bulur ki bu da öyle. İdeal bulduğu son hızları yüz on beş yüz yirmi. Zorlarsanız da yüz yirmi beşlik skuterlarda yüz yirmi yüz yirmi üçte devir kesiciye girer. Ee, dolayısıyla bu hani iyi yani, bu yüz otuz altılık veri, yüz otuz dört kilometre hızlık veri bence gayet başarılı. İkinci başlığım tasarımı. Aslında birçok kullanıcıyı, birçok motosiklet severi ikiye bölmüş bir tasarım var burada. Çünkü K T M R C versiyonlarının daha önceki tasarımlarını şuraya bir yere koyarız. Çok daha güzel görünüyordu bence. Kişisel fikrim bu benim. Ben daha çok seviyordum o tasarımları ama aerodinamik olarak birebir bu motor kadar, e, o aerodinamiğe sahip değildi. Biraz daha böyle keskin hatlar, girdiler çıktılar vardı ve motorun performansını etkiliyordu, deniliyordu. Şimdi dört beş yıl za-, zaten ara verilmesinin sebeplerinden bir tanesi de tasarım. Bu tasarımı geliştirmek için çalıştı-, çalışmışlar dört beş yıl boyunca. Sebebi hani o rüzgar direncine karşı aerodinamik tasarımı, e, özel yapalım ki motor bloğumuzla birlikte hani performans alabilsin kullanıcılar diye düşünerek böyle bir tasarım yapmışlar. Aynı zamanda da K T M'nin o genlerini koruyor. Hani o böcek bakışlı tek farlı o bin iki yüz doksanlardan falan hatırladığımız, Duke bin iki yüz doksanlardan hatırladığımız ön far var ya, aynı farı biraz daha değiştirerek, geliştirerek yaptıkları bir tasarıma sahip. Kimileri çok sevdi bu tasarımı, kimileri hiç sevmedi ama bu tasarımın kullanımına olumlu anlamda, çok büyük anlamda katkısı var. Hem son hızda hem de performans olarak üzerine oturduğunuzda, hatta oturarak göstereyim, şey hissini veriyor. Evet, bu bir süper sport motor hissini veriyor. Onu birazdan belki özel yönlerine bir daha değineceğim ama üzerine bindiğinizde ben bir süper sport motora biniyormuşum hissini nasıl yaşatıyor? Yatık pozisyonuyla üzerine epey yatabiliyorsunuz böyle. Bir yarış geni var yani. Bir de sarılma hissiyle. Özellikle şu bel tarafını ince yapmışlar ki üzerindeki kullanıcılar, yeni başlayan kullanıcılar da dahil, motora iyi sarılabilsin, böyle belden altıyla iyi kavrayabilsin ki üzerine de güzelce yatabilsin diye düşünmüşler. Dolayısıyla tasarımı, e, özel olarak tasarlanmış, motor bloğuyla taclandırılmış bir tasarım. Bir de tabii ki turuncu. Birinci vites kırk üç, ikinci vites altmış, üçüncü vites, devir kesiciye girene kadar yetmiş dokuz. Yani yüz yirmi beş C C'lik bir motosiklette de gayet normal ama hani performanslı kullanırken bu ne demek? Şak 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 sürekli üst viteslere geç istiyor. Dolayısıyla vites aralıkları dar olarak değerlendirelim ama yüz yirmi beş C C olmasından dolayı bunu da doğal olarak karşılayalım. Şimdi gelelim özel ve farklı yönlerine. Yani niye gideyim K T M'den R C'yi alayım ki diyenler için farklı özellikleri var bu motosikletin. Onlardan bahsedeyim. Ee, bahsetmeden farklılıklarından şuna da değinmem lazım. Bir kere daha önceki versiyonlarından bir yedi sekiz kilogram daha hafifletilmiş. Hem şasideki kullanılmış olan sistemle hem de jantların hafifletilmesiyle birlikte bir yedi sekiz kilogram daha hafif. yüz otuz dokuz kilogram net ağırlığı olan bir motosiklet bu ve hafif. Yani yeni başlayanlar, on altı yaşını doldurmuş A bir sınıfı kullanıcıları için bence bu hafiflik ideal bir hafiflik. Dolayısıyla, e, farklı yönlerinden bir tanesi bu. Motosikletin dengesi ve hafifliği özel ve farklı yönüdür diye düşünüyorum. İkincisi, bu motorda White Power'ın yeni süspansiyon sistemi kullanılıyor. Diyeceksiniz ki abi tamam bunda White Power, öbüründe işte Showa kullanılmış, öbüründe bilmem ne kullanılmış. Önemli mi diyeceksiniz? Evet, çok önemli. Evet, çok önemli. Özellikle bu sınıfta çok önemli. Şimdi bu motosikletin normalde olması gereken süspansiyon değerleri böyle sert olmalı. Çünkü süper sport bir motor ya. Ama bunu alan bir kullanıcı, henüz daha bu işin başındaki bir kullanıcı o sertlikteki bir motoru rahat ve performanslı kullanabilir mi? Kullanamaz. Çünkü şehir içerisinde de kullanacak. Belki işine gidecek, belki okuluna gidecek. Dolayısıyla ona karşılık o ihtiyaçlara cevap verebilen bir süspansiyon sistemi gerekiyor böyle motorların üzerinde. White Power da zaten bu işin ustası. K T M'nin bir yan kuruluşu White Power. Şehir içerisinde de kullanıma uygun, piste de girmeye uygun. Üzerine giderken abi bu hem konforlu hem de performanslı dedirten bir süspansiyon sistemi var. Bu özel bir yönüdür diye düşünüyorum. Üçüncüsü ise şu, bu motosikleti kullanan gençler büyük ihtimalle severler. Oturma hissini, kullanım hissini az önce de bahsettim. Burayı böyle bir inceltmişler. Üzerine oturduğunuzda böyle çok iyi sarılıyorsunuz motora. Şu anda tabii böyle şeyde olmadığı için tam gösteremeyeceğim onu ama böyle çok e, güzel bir sarılma hissi var. Belden altımı ben abi buraya çok iyi kavradım. Belden üstüm serbest e, dedirtecek bir oturuş pozisyonu tasarlamışlar. Bu bence özel bir yönüdür. Böyle bir motor için özellikle. Yani şehir içerisinde kullanırken gidona dayanmanız gerekiyor. Her daim böyle kullanamıyorsunuz motoru çünkü böyle motorları. Dolayısıyla e, belden altının sarılması böyle motorlar için çok önemlidir diye düşünüyorum. İyi kavrayabiliyor olmanız. Bu motorda böyle bir özellik var. Çok iyi kavratan bir e, aerodinami yapmışlar buraya. Bir de şundan bahsedeyim. Hani biz hep K T M'leri anlatırken abi hani tahta gibi sele deriz ya. Büyük ihtimalle K T M'nin bu Avusturya'daki mühendisleri bunu duydular. Bu şikayetleri herhalde aldılar.
Özellikle de şeylerine yazmışlar, bu özelliklerine yazmışlar, daha konforlu bir sele diye belirtmişler. Ben de dedim ki imkanı yok dedim ya selenin dedim K T M'de konforlu olmasına. E, dedikleri gibi harbiden konforlu bir sele koymuşlar. Böyle elinizle bile e, şey yaptığınızda, böyle ezdiğinizde diyorsunuz ki lan hani K T M selesi mi bu falan dedirtiyor yani. Konforlu bir sele koymuşlar ama yani oturuş pozisyonundan dolayı bir saat falan bu motoru kullanırsanız isterseniz buraya kuş tüyü yastık koysunlar, fark etmez. Bir süre sonra poponuz, sırtınız, beliniz, kollarınız, dirsekleriniz, dizleriniz ağrımaya başlıyor. Fakat selesi özellikle belirtiyorlar, konforlu bir sele. Farklı yönlerinden bir tanesi de T F T ekranının olması. Daha önceki R C'lerde T F T ekran yoktu ve koldan kumanda edilemiyordu galiba diye hatırlıyorum. Bunda T F T bir ekran koymuşlar. İçerisinde böyle verileri kontrol edebiliyorsunuz. Gösterge panelinde trip verileriniz var, yakıt tüketim oranları var, range veriniz var. Ee, işte bütün o ihtiyaç duyulabilecek veriler var ama eksilerde belki bir daha değinirim. Bluetooth'la kontrol edilemiyor maalesef gösterge paneli. Bluetooth bağlantısı yok. Ama şu koldan kumandası ve hani K T M'nin bildiğimiz standart, e, gösterge panelini kullanıyor olması özel bir yönüdür diye düşünüyorum. Diğer bir özel yönü ise bence frenleridir. Çünkü bu motosiklet üzerinde kullanılan fren tertibatı benim çok hoşuma gitti. Böyle zonk diye yapışan, ısıran güzel frenlere sahip bu motosiklet ama bir de şöyle bir özellik eklemişler. Süpermoto A B S isminde bir özelliği var. Bu sayede arka A B S'yi kapatabiliyorsunuz ki hani böyle biraz kudurmak isteyen gençler, caddelerde değil tabii, böyle trafiği kapalı alanda böyle arkayı yanlayayım, kaydırayım falan, böyle frenle geleyim, böyle bir şeyler yapayım falan diyen gençlere hitap etmesi için arka A B S'yi kapatabiliyorsunuz. ByBre'nin fren tertibatı var. Brembo'nun alt kuruluşu biliyorsunuz. Düşük C C motorlarda kullanılıyor. Dolayısıyla frenleri başarılı. Üzerinde de şehir içi kullanımı için hem yağışlı havada hem de şeyde kullanmak için, yani pist şartlarında da ufak tefek ihtiyaçlarınızı karşılasın diye böyle performans şartlarında Michelin'in lastiklerini kullanmışlar ve e, aramid ve polyester katkılı lastikler var üzerinde. Yağış için de uygun bir lastik. Bunlar özel yönleridir diye düşünüyorum. Şu anda Tolga Uprak Hoca, eski Superbike yarışçısı, e, R C yüz yirmi beşi bizim için deniyor. Ben burada test ederken dedi ki ver bakayım nasılmış bu dedi. Kendisi tulumunu giydi ve şu anda hangoff yapıyor, görüyorsunuz. Dizler yerde. Dolayısıyla hangoff yapılabilen, piste girebilen bir süper sport oldu. Buradan da belli oluyor. Dur birazdan fikirlerini soracağım Tolga Hoca'ya.
Tolga hocam ne diyorsun? yüz yirmi beş C C'lik Super Sport.
Ya gençler için iyi seçim. Yeni başlayanlar için iyi başlangıç motoru.
Peki şunun için de tercih edilir mi hocam? Benim fikrim bu da. Hani piste girmek için eğitim almak istiyor birisi. Hani yüksek hacimli böyle altı yüz C C'lik işte dört yüz elli C C'lik bir motor yerine yüz yirmi beşlik böyle bir şey alsa eğitim için kullanılır mı?
Tabii ki küçük alanda kullanabilecek. Zaten az önce izledin. Küçük alanda manevra yapabilecek motosiklet. Keyifli olabilir yani.
Teşekkür ederiz. yüz yirmi beş C C'lik bir motosikletten böyle çok büyük şeyler beklemiyoruz. Çünkü hitap ettiği kitle böyle kısıtlı bir kitle. Bu motosikleti böyle A ehliyeti olup da üst C C motosiklet kullanmış kişiler tercih etmeyecektir, etmezler. Daha çok böyle yeni başlayanlar, A bir ehliyetine sahip olanlar tercih edeceği için çok büyük özellikler beklemek doğru olmaz ama kullanırken keyifli mi? Keyifli. Ama ve lakin tabii ki beğenilmeyecek yönleri de var, eksi yönleri de var. Onlardan da bahsedeyim. Birincisi tabii ki fiyatı diyeceksiniz. Hepimiz öyle diyeceğiz. yüz otuz dört bin dokuz yüz lira, yüz otuz beş bin liralık bir fiyatı var. Ee, Aralık iki bin yirmi iki itibariyle, dolayısıyla çok yüksek bir rakam. yüz yirmi beş C C'lik bir motosiklet Türkiye'de yüz otuz beş bin lira. Fakat burada bu fiyatın bu şekilde olma sebebi hani Türkiye'ye getiren distribütör veya hani e, kar koyalım, karlı satalım diyen K T M değil. E, sebebi maalesef bizim fakir olmamız, motorun pahalı olması değil. Dolar, euro kuru, motor üzerindeki vergiler, Türkiye'nin son dönemlerdeki bu enflasyon falan. Çok uzatmayayım yani fiyatı pahalı ama sebebi de malum. Güçlenmesi sekiz bin devirde başlıyor bakın. Şimdi mesela beşinci vitesteyim diyelim, yolda gidiyorum. Diyelim ki önümüzde bir araç var, sollayacağım, gaza asılacağım. Bakın asıldım. Yani çok yavaş yavaş, çok yavaş yavaş geliyor. Ama dörde aldım, sekiz bin devirin üzerine çıktım. Orada biraz daha böyle güçleniyor. Or-, yani benim gücüm o sekiz binlerde diyor. Dolayısıyla güçlendiği noktası sekiz bin devir olarak kayıtlara geçelim. Tek silindirli motorların çoğunda yaşanan titreşim sorunu bunda da var mı diye soracaksınız. sekiz bin devirde tam güç noktasına, tepe noktasına ulaşıyor tork noktası. sekiz bin devire geldiğinizde o titreşimi peklerde, gidonda ve sarılmış olduğunuz depoda hissediyorsunuz. Fakat hani tek silindirli bir makine olduğu için abi bu zangır zangır titriyor, titreşimli bir makine denmez buna. Duke yüz yirmi beşi kullananlar var mı aranızda bilmiyorum. Duke yüz yirmi beş ne kadar titriyorsa bu motorda o kadar titriyor. Ki tek silindirli olması ve e, performanslı bir motor olmasından dolayı bu titreşimi ben doğal karşılıyorum. Ama soranlar olursa titreşim var mı diye, evet, böyle çok performanslı kullandığınızda o titreşimi hissettiriyor. Benim mesela beğenmediğim yönlerinden bir tanesi e, sinyal yönünün olmaması ki her K T M incelememde bu alt segmentte bundan bahsediyorum. Sağa verdiğimde sola verdiğimde orada ayrım yok. Bunu belirteyim ve gösterge panelinde keşke Bluetooth koysalarmış dedim ben. Çünkü hani Artık her motorda hemen hemen bu Bluetooth koyuluyor. Telefonunu buradan kontrol ediyorsun, müzik seçiyorsun veya birisi aradığında hani telefon cebindeyken orada görebiliyorsun falan ya. Koyulmamış ama eğer koysaydı büyük ihtimalle zaten yüz otuz beş bin değil de ona da ekstra bir beş bin on bin lira isterlerdi diye tahmin ediyorum. Bir de aynalarına değineyim. Büyük ihtimalle kullanıcılar ondan bahsetmedin diyecektir. O yüzden değinmek zorundayım, değineyim. Süper sport motorların hiçbiri ayna performansı olarak mükemmel olamaz. Çünkü yatık kullanım için üretilmiş motorlar olduğu için yatık kullanıma göre ayarlanmış aynalar var burada. Ki katlanan aynalar, böyle güzel aynalar ve katladığında da güzel oluyor ama katlamanızı tavsiye etmiyorum trafik içerisinde. Böyle dururken fotoğraf çekerken katlarsanız güzel görünür. Dolayısıyla ayna performansı çok iyi değil ama yatık kullanırken performanslı kullanım için ayarlandığı için o durumlarda güzel. Ben şimdi bu garaja çektim falan, bunu park, parklarken falan şey aklıma geldi. Ben park edebiliyorum, böyle evirip çevirebiliyorum. Sıkıntı değil. Hatta şöyle alayım çevireyim abi. Şöyle çevirebilirim. Problem değil ama ne problem biliyor musunuz? Hani yeni başlayan bir adam bunu aldığında şurada tutmaya yer arayacaktır. Bu artçı selesi, artçı tutamağı güzel burada tutulabiliyor veya yanlardan tutulabiliyor ama söylemek istediğim şu, artçı tutamakları yok ki bu süper sport bir motor. Onu da beklemek aslında saçma olur. Alan e, gençler bilsin diye özellikle belirtiyorum. Artçınız olduğunda buradan tutabileceğiniz bir şey yok. Hani depodan tutma, bizim artçı bölümünde anlatmıştık. Oradan tutabilir, buradan tutabilir ve evirip çevirirken garajınıza, evinin kapısını, kapısına park ederken böyle tutarken böyle iyi bir yerden tutma hissini alamıyorsunuz. Bunu özellikle belirtmiş olayım ve sonuca bağlayayım. Sonuç olarak bu motosikletin hedef kitlesi belli. on altı yaşını doldurmuş, A bir sınıfı ehliyete sahip olan, ille de yarış motoru istiyorum ben diyen, büyük abilerinin yarışlarını izleyen veya hani bu MotoGP yarışlarını hayranlıkla izleyen gençlere hitap eden bir motosiklet. Dolayısıyla hitap ettiği kitle açısından başarılı, özel yönleriyle de diğer muadillerinden ayrılan bir motor. Bir de tabii turuncu rengiyle, K T M kalitesi, K T M donanımlarıyla özel bir motordur diye düşünüyorum. Onu da şöyle destekleyeyim. Bakım aralıkları yedi bin beş yüz kilometrede bir olduğu için oradan da avantajlı bir motor olarak görüyorum ben her zaman. Çünkü normal markalar hani dört bin kilometre, beş bin kilometre der. K T M düşük C C'sinde yedi bin beş yüz kilometre bakım aralıkları sunar. Bu da özel bir yöndür diye düşünüyorum. Yani hitap etmiş olduğu sınıfa uygun bir motor olarak görüyorum. Biraz da böyle daha performanslı olsun, biraz daha hızlı gitsin diyenler varsa aralarında o kitlenin, onlar için birebir uyumlu. K T M R C yüz yirmi beş dört beş yıl aradan sonra iki bin yirmi iki yılında tekrar Türkiye pazarına girdi ve sevenlerini mağazalarda bekliyor diye bu bölümü bitireyim. Kendinize iyi bakın. Like'a basmayı unutmayın. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.